Galatasaray ve Fenerbahçe, Atalanta'dan Lookman için bastırıyor. Serie A temsilcisi ise Nijeryalı yıldız için en az 40 milyon euro talep ediyor. Galatasaray, 28 yaşındaki futbolcu konusunda yapacağı maksimum teklifi belirledi. 25 milyon euronun üzerine çıkılmayacak. Son senesine giriyor Lookman'ın Atalanta'yla sözleşmesi 30 Haziran 2027 tarihinde bitiyor. Yani 2026 yazında kontratının son senesine girecek. O dönemde İtalyan ekibinin 40 milyon euro isteme lüksü de kalmayacak. Atalanta 25 milyon euroyu kabul etmezse Galatasaray bu transferde frene basacak. Bağlamak istemiyorlar. 1.74 boyundaki hücumcu, takımında kalırsa 2026 yazında yine pazarlıklar yapılacak. Oyuncu, Atalanta'dan ayrılmak istiyor. Ancak Serie A temsilcisi indirime yanaşmadığı sürece bunu gerçekleştirmesi çok zor. Galatasaray, farklı transferler de yapacağı için 40 milyon euro gibi bir rakamı Lookman'a bağlamak istemiyor.